Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Miray. Bugün sizler birlikte ablam bana yeni bir tane A101'den A101'de çalışıyor ablam. A101'de yeni bir tane çikolata almış. Hadi ilk önce sizden ben bir getirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Durun bekleyin. Seslerinizi duyuyorsunuzdur. Hemen şöyle yapalım. <laughs> Gulu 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 gulu. Birincisi şöyle, ikincisi de size özlemiş geliyor. İşte böyle bir çikolatalar. Çok iyi. Ben bir açıp geleyim. Nereden açıldığını da hiç bilmiyorum. Arkadaşlar nereden açıldığını da öğrendim de. Tamam. Şöyle etiketine bakın. <gasps> Bakar mısınız? Of, bu da biraz bence çok iyi bir şey çıkacak. Arkadaşlar çok açtım. Bakın şimdi tatıyorum. İnşallah canınız çekmezdir. Durun bekleyin, bir dua edeyim. Allah'ım inşallah arkadaşlarımın canı çekmez. Amin. Tamam. Ben bunu yiyeyim ya, çok güzel. Hepsini yedim, bitirdim. Şimdi de kırmızı balıkta. Ben bunu kırmızı balık diyeceğim. Açtım şöyle. Tamam. Arkadaşlar bunların tadı çok güzel ya. Arkadaşlar yedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.